İblisin oyunuyla cennetten kovulan Adem, Havva, tavus kuşu ve yılanın hikayesini bildiğim, okuduğum ve izlediğim kadarıyla sizinle paylaşacağım. Tavus kuşunun güzelliğinden başlamak istiyorum. Her bir tüyünde dünyanın ayrı ve güzel bir rengi vardır. Kanat çırpmaları kendine hayran bıraktırır. Bu dünyada cenneti gördüm diyebilirsiniz. Hatta hiç görmeyenler bile ona cennet kuşu der. Tavus kuşu bir cennet kuşuydu zaten. Ama tavus kuşuna dikkatlice baktığınız zaman onun ayağındaki tozları ve çamurları görürsünüz. Anlatacaklarımın birçoğu Yunus Emre sohbetlerinden alıntıdır.
Ayakları da çamur imiş. Ayaklarına bakan mı var ki? O renk cümbüşüyle aklını alır akılsızın. Ayağına kim baka da çamuru göre? Yılanı dahi yoldan çıkar.
Şöyle söyleyeyim. İblis cennetten kovulduktan sonra kafasında Adem'i cennetten kovdurmak vardı ve sürekli planlar yaparak kendini buna hazırladı. Bir gün cennetin kapısından tavus kuşu ile yılan çıkarken İblis onları yakaladı. Cennetten hepiniz kovulacaksınız. Eğer beni cennete sokarsanız size doğru yolu gösteririm ve bir daha cennetten çıkmazsınız dedi. İblis yeminler ederek ilk önce tavus kuşunu kandırdı. İçeri girme sırası geldiğinde şeytan bir sihir yaptı ve bir inci tanesine dönüştü. Tavus kuşu inci tanesine dönüşmüş şeytanı ağzına alarak cennetten içeriye soktu. Tavus kuşu ilk önce şeytanı Havva anamıza götürdü. Şeytan bir sihir daha yaparak insana dönüştü. Ey Havva dedi, eğer bu ağaçtan yemeyeceksen cennetten kovulacaksın. İblis Havva anamızı kandırmayı başardı. Sonra da Havva anamız ağaçtan yiyerek Adem'in yanına gitti. Adem bunu öğrenir öğrenmez üzüntüden perişan oldu. Adem Havva'yı yalnız bırakmak istemiyordu ve ondan da ayrılmamak için mecburen o ağaçtan Adem de yedi. Havva ve Adem tavusun ağzında bir inci tanesi olarak cennete giren şeytan yüzünden cennetten kovuldu. İlk insandan beri hayatın nasıl yaşanması gerektiğini gösteren durum bugün de geçerliliğini koruyor. Tavusun renkli tüylerine aldanırsan ağzında taşıdığı iblis olur. O ağacın ne ağacı olduğunu merak edenler ise onun buğday ağacı olduğunu öğrenebilirler. Dünyalıktı yani o ağaç. Nefsin istediği neyse oydu. Buradan da şöyle bir sonuç çıkmış oldu. Buğday peşine koşan tavusun peşinden ayrılmasın.